Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz sizlerle. Oyunumuzu tahmin edenler online kafa topu arkadaşlar. Bakalım online kafa topunda neler yapacağız? Adamları kazan yenebilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yeni güncellemesi gelmiş. Hem de güncellemesi bayağı güzel. Bakın görevler var. Görev var. Turnuva var. Arkadaşları takip etmek var zaten. Kupa vardı. Kupa alabiliyormuşuz. Eğlence varmış arkadaşlar. Bakın rastgele güç. Her düdükle rastgele bir şut, e, rastgele bir özellik bedava alabiliyormuşuz arkadaşlar. Böyle yeni bir serimize başladık. Adımız Emirhan K L N C arkadaşlar. İsterseniz beni ekleyebilirsiniz. İsterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle maç yaparız. Şu sezon seksen birde bir kez oynayalım. Arkadaşlar bunda hep bir kere oyn- oynayacağız. Aa, bunun hiç şeyi yok şimdi. Taraftarı yok. Ama çocuk birazcık güçlü olabilir. O yüzden yanıma özel güçten bir tane bulundurmak istiyorum. Bizim de yedi taraftarımız var arkadaşlar. İnşallah bunu da kazanırız. Ne abi? Allah bak abi bak bunlar taraftarı olmuyor. Bazenleri bana bana alıyorlar. Abi var ya. Ulan sen ki oha yemin ediyorum oha. Ha bir gol atalım lan şöyle. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Allah kahretsin. Abi nasıl kötü hamle yaptım ben. Gol. Ne oldu ne oldu? Oh. Abi bu oyuna biz de proyuz yani. Ya geri zekalı ya. Yemin ya abi yemin ediyorum. Oğlum kimse abi yemin ediyorum bu, bu nasıl iş? Abi vallahi yemin ediyorum var ya böyle iş olmaz. Ben bunu kazanmalıyım. Bunun hiç taraftarı yok. Aa bak. Aa bak. Ya çünkü ben diyorum abi bunun hiç taraftarı yok. Ne oldu ne oldu? Şuradan bir tane atalım. Gol. Ama atamadı özel şut. Tüh be yedi yedi oldu. Abi avuççu musun lan sen? Abi nasıl girmedi o içeri?
Ha, ben ileri geleceğim. Sen de şutunu atacaksın. Gol! Arkadaşlar biz bunu kazandık. Kazandık. Şimdi iki gol mü atacak? Atamayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk online kafa topu başarılı geçti arkadaşlar. Gelecek online kafa topuna görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İyi günler. Yayınlar. Abone olmayı unutmayın.